Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. İsterseniz klanıma katılabilirsiniz. Şu an bir sürü kişi ayrıldı. Çok az kişi var. Lütfen katılın. Bakın bağışımız yok. Ama şu an resmen kimse çevrimiçi olmadığı için bunlar oluyor. Maalesef. Gördüğünüz gibi köyüm iyi. Profilime bakın isterseniz. Yüklensin. Bakın barbar kralım var. Domuz binicim var. Ejderham var. Bir sürü şeyim var. Ve iki büyüm var. Bakın gördüğünüz gibi köyüm böyle. Çok isterseniz katılmak bu köye. Ay, bu klana katılmak istiyorsanız yapmanız gereken tek birkaç şey var. Abone olmak, like atmak ve klana katılmak. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bu video kısa bir tanıtım videosu olacak. Size tavsiye ederim. Tabi 7. seviyeden sonra belediye binası zorlanıyorsunuz. Nasıl bu kadar ilerledin diye sorarsanız, ben normalde Barbar Kralı açamıyordum. Çok pahalıydı. Çünkü bu da çok yavaş dolduruyor. Bakın isterseniz saatlik 45. Bu ne kadar saatlik? Bakın bu saatlik daha bitmedi o yüzden. Yoksa normalde saatlik 14.600, ay 14.400. Bakın bir de bu da aynı sonuçta. Durun bir dakika. Evet. Bu oyunu oynamayı tavsiye ederim. Şimdi yükselt.